Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız. İlk bölümünü sıfırdan başlayıp oynayacağız. Bu arkadaşlar benim ilk videom. Şimdi size oyun nasıl oynandığını öğreteceğim. Adam mobilden buldum ben bu oyunu. Dedim merak edeyim, bulayım oynayayım dedim. Şimdi size oyunu şey yapacağım. Bizim şöyle bir lise öğretmeni var kızgın.
Oh, what a pleasant day it is.
Ona böyle tuzaklar kuracağız filan. Öyle öyle şeyler yapacağız. Mesela dur şimdi size evi gezdireceğim. Ama bu deneme olduğu için gezdiremeyeceğim. Bak şu bizim öğretmenimiz işte. Tamam ilerleyelim şöyle. Açtık arkadaşlar. Acaba yakalanabiliyor muyuz? İçinden mi geçebiliyoruz? Yok tamam. Tamam arkadaşlar başladık. Arkadaşlar buradayız şu an.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Gördüğünüz gibi. Bu deneme olduğu için size şey göstermeyeceğim.
I mean, who else could it be?
Hem ilk videom falan.
Ah! My hand!
Gördüğünüz gibi böyle tuzaklar falan yapacağız.
My hand!
Ama daha zorlar falan var. Eli acıdı bizim şeyin.
Oh, it hurts so bad. <laughs>
Ağlıyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi size evi gezdireceğim falan ne yapacağımızı. Arkadaşlar ben İngilizce bilmiyorum. Ve o yüzden ben bir oyunu nasıl yapacağımızı öğreneceğim. Ben de bu oyunu bilmiyorum yani. O dönem olduğu için burada ne yapacağız yani?
I'm definitely the best chef in the world.
Bu o şeyin çorbası bizim Scary Teacher'ın kızgın öğretmenin. İlk önce bir evi gezelim. Anlayalım nasıl bir yer olduğunu arkadaşlar. Hem siz de. Bu ne? Ne yapacağız yani? Arkadaşlar 95 TL'miz kaldı. Güzel. Yemin yoksa doğru mu? Arkadaşlar kendi kendine. Neyse şöyle ilerleyelim. Şöyle şurada ne var? Şöyle mesela her yeri gezelim. Gezelim neler olduğunu anlayalım şöyle. Bu ne? Maymuncuk arkadaşlar bu. Bunlar pense falan. Tamam burada enerji var arkadaşlar orada. Sen merdivenden çıkabiliyor muyuz? Acaba? Ha, tamam çıkılır. Burası nere arkadaşlar? Burada bizim Scary Teacher'ın şeyi var. Spor salonu. Neyse orası spor salonu. Burası ne? Anlayamadım. Şöyle bir dikkatlice bakalım. Anlayamadım. Neyse. Şöyle bakalım. Burası banyo. Tamam. Şurası nere? Buradan iniliyor mu? İnelim mesela arkadaşlar şöyle.
Burası mutfağa geliyor arkadaşlar. Ama ilk önce biz üst katı gezelim. Sonra şey gideceğiz zaten. Burası nere? Tamam. Burası şey. Bizim yatak odası. Burası da banyo arkadaşlar. Şimdi şöyle bir güzelce evi bir kontrol edelim. Bütün kapıları falan açalım. Bu ne? Arkadaşlar yapıştırıcı mı? Evet, yapıştırıcımızı atalım. Bu ne? Şarkı çalınıyor mu? Arkadaşlar şarkı çalıyor. Neyse. Hemen şöyle gittik. Arkadaşlar yukarı geliyor. Birimiz görmez. Şu an şuradan kaçabilir miyiz? Arkadaşlar kaçtık. Şimdi alt kat gezelim. Bak şurada bizim üst kat. Aa, pasta ne işe yarar? Alalım bir arkadaşlar galiba. Bundan ilgili de görevimiz. Bu mu? Aa, bunun çorbasına katacağız arkadaşlar. Hadi gidelim. Şimdi bizi yakalamamaz. İnşallah değil mi? Acaba başardık. Aa, burası açıldı mı? Açıldı. Neyse. Yıldız bulduk arkadaşlar. Bu ne? Mesela şunlar biraz basalım. Tamam. Gidelim. Burası sağına. Çıkalım bizi yakalamasın. Orada içeri. Gidelim. Şuradan bekleyelim. İnşallah şimdi giremez. Biz kaçalım. Arkadaşlar o merdivenlerden inşallah çıkamıyordur yani. Neyse, evet. Ne oldu?
Did someone mix something in my breakfast?
Diyor.
Why is it a different color now?
Allah Allah. Olmadı arkadaşlar. İçine ne koyacağız ki? Anlamadım. Neyse tekrardan yapacağız arkadaşlar. Ama onu şu an anlıyoruz yani. Oyunu biz de bilmiyoruz.
I'm definitely the best chef in the world.
Şu atlayalım videoyu. Arkadaşlar tuz mu? Tuz ve o benim kattığım şey değil. O zaman tuzmuş. Tamam. Biz yine şöyle ev gezinelim. O dışarı yukarı çıktığında arkadaşlar biz de tuzumuzu katarız yemeğe onun. Scary Teacher'ın. O yok mu şu an arkadaşlar? O yokken biz hızlıca gidelim şuradan mutfağa. Hemen şeyimizi yapalım. Görevimizi.
<sighs> I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Arkadaşlar son görevimizi yaptık. Aa, buradan çıkılıyor mu? Bu ne? Basılıyor. Arkadaşlar merdiveni aldık gördüğünüz gibi. Neyse çıkalım. İçilelim mi? Aa, bunu elimize alalım. Neyse oluyor mu acaba?
Yummy, yummy, yummy.
Bence bunu başardık diyorum. İçiyor. Aa işte arkadaşlar.
It tastes so bad.
Ve boğazı şöyle tükürdü. İnşallah oyunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Mobilden yükleyip oynayabilirsiniz. Tamam. Hadi devam edelim. Şu an görevimizi bilmiyoruz. O yüzden yapacağız. Göreceğiz yani. Ne yapmış bizim Scary Teacher? Burası nereye?
This will always be my favorite show.
Burayı görmedik. Televizyon odası diyelim buraya. Yine anlamadım. Bunlardan hangisine basacağız? Bu ne arkadaşlar? Bilmiyorum arkadaşlar. Şu ne mesela?
This will always be my favorite.
Arkadaşlar istediğimiz zaman şunu kullanabiliyoruz. Bu ne işe yarıyor?
Hey!
Arkadaşlar dans yapıyor. Benim Scary Teacher.
What's going on? What's happening?
Neyse ilerleyelim. Arkadaşlar çok komik dans yapıyor. O şey işe yarıyormuş. Tamam. Buna görevimiz ne şimdi onu? Ne yapacağız yani? Neyse şöyle yine bir evi güzelce bir gezinelim. Öğrenelim. Ne tutuyordu orada? Ben ne var mesela yani şu an? Ben ne alabiliriz elimize? Şunların hepsini alalım mesela arkadaşlar.
What should I wear to the masquerade party?
Yıldız çıktı arkadaşlar karşımıza.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Crowbar da alalım. Şunu da alalım. Enerjimiz şu an var arkadaşlar. Ama bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Ne olacak yani şimdi? Bizim Scary Teacher yukarı mı çıkıyor arkadaşlar? Şimdi televizyonu kırmaya şey yapacağız. Tamam arkadaşlar. Anladım görevimizi. Neredeydi şey televizyon odası? Çekiçle mi kıracağız? Crowbar'la mı? Biz çekiçle kıralım bence daha mantıklı. Burası değil mi? Arkadaşlar o yukarıda izliyor ama. Allah Allah. Yeri mi değişmiş? Televizyon odası artık arkadaşlar. Yukarıda. Yok buradaymış arkadaşlar bizim Scary Teacher. Yukarı çıkmamış ki.
Neyse kafasına şunu atalım. Atılıyor mu?
I will get you now, cat, and skin you alive!
Yakalandık arkadaşlar. Yani bildiğim kadarıyla videolarda görmüştüm ben de. Kafasına atılıyor, birden çığlıklar falan atıyor. Ya da üstüne atıyoruz. Şey oluyor. Üstünü temizlemeye çalışıyor. Biz arada kaçabiliyoruz. Tamam, neyse. Devam edelim. Yani olmaz olmaz bu oyunu zaten şu an öğreniyoruz yani. Ben de oyunu bilmiyorum ya arkadaşlar. Şunu atlayalım. Bunlar videolar arkadaşlar, kullanmayalım.
This will always be my favorite show.
Şu an yukarı gidelim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şurada ben çekiç görmüştüm. Acaba yeri değişmiş midir? Bakalım. Evet tamam, buradaymış. Şu enerji içeceğini içelim arkadaşlar. Enerjimiz bittiği için. Ama orada Scary Teacher yukarı çıkmıştı arkadaşlar. Fark ettiyseniz siz de. Ama dışarı çıkmıştı ama olmadı. Neyse şöyle yine o tam yukarı gelene biz evi geziyoruz. Hem arkadaşlar. Şuraları hep kilitlemiştik, tamam. Enerjimizi içelim. Arkadaşlar şu an o şeyde alt katta, tamam. Şimdi gidip yanına gitmeyelim, ne olur ne olmaz. Allah korusun bizi yakalar. Gelmiyor ya. Geliyor değil mi? Gelmiyor değil mi arkadaşlar? Burası bir kötü. Burası çıkmış. Onun neresi acaba? Burada kedi izi var. Şu an mı? Yok. Tamam. İlerleyelim güzelce. Araba bizim Scary Teacher. Nerede şu an merdivenlerden mi çıktık? Hazırlanalım ki arkadaşlar merdivenden tam çıkarken. Evet arkadaşlar merdivenden çıktı şu an. Şu an planımızı gerçekleştirebiliriz. Arkadaşlar şu an gitti. Bizim Scary Teacher. Kıralım. Tekrardan iniyor. Şimdi içelim kaçalım arkadaşlar. Çekiç gitmedi arkadaşlar. Ben bildiğim kadarıyla gidiyor. Neyse şu kapıyı kapatalım gidelim. Tamam. Ne yapalım şöyle. Enerji var mı arkadaşlar? Zaten enerjimiz var. Çekici açsak bir şey olur mu? Attık. Alıyoruz yine. Bir şey oluyor mu?
Onu bekle.
No! What happened to my TV?
Hadi şu an bizim Scary Teacher sinirlenmiş ağlıyor.
My favorite show was about to start.
<laughs> Ağlıyor şu an. Neyse oynayalım hadi. Devam. İşte böyle. Devam. Arkadaşlar ben şu an onu telefondan oynuyorum. İçine öyle reklamlar geliyor. Neyse haydi devam diyoruz ve oynuyoruz. Bu ne?
What should I wear to the masquerade party?
Üstünü bir şeyler yapıyorum.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Neyse. Anlarız. Açalım. Üst kat açalım. Arkadaşlar ben bu görevi görmüştüm YouTube'da. Makas alıp üstünü kesiyor bizim Scary Teacher'ın. Bak hemen makas aldık ya arkadaşlar. Ana o da yukarı çıkıyor arkadaşlar Scary Teacher. Üst dolabı da tam da buradaymış. Çünkü burada olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Niye bizi yakala arkadaşlar? Arkadaşlar hangi odada olduğunu öğrendik bizim Scary Teacher'dan. Aslında enerji koymuş gördüğünüz gibi.
I look fabulous today. <laughs>
Buraya da enerji koymuş. Şuradan gidelim. Burada da enerji var her yerde. Arkadaşlar bizi görür mü burada? Bizi görmez ya. Görmez görmez. Buraya geliyor arkadaşlar bizi. Ay. Acaba bu dans yapıyor mu arkadaşlar? Niye böyle bir oda yapsın ki? Dans yapan insan öyle bir oda yaptırır. Gitmedi aşağı gitmiyor arkadaşlar. Nereye gidiyor ki? Arkadaşlar ne yaptığımızı görüyorsunuz. Şu an şöyle <laughs> bir hile yaptık galiba. Onun hilesini bulduk ama düştük zaten. Yani yukarı çıkma taktiği arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bizim Scary Teacher tabi oradan gelecek zaten kesin hemen. O yüzden ben gittim yani kesin. Kısa yoldan hep oradan gidiyor yani. İnşallah oradan gitmez. Biz o zaman hemen gideriz şeyine. Niye eğildik tamam. Heh. Hemen ilerleyelim. Şurası nere? Şurayı da bir öğrenelim. Burası onun bodrumu mu yoksa? Gezinelim şöyle biraz.
Daha yıldız var arkadaşlar. İşe yarar mı? Evet, yarıyor. Arkadaşlar, bizim Scary Teacher hep yukarılarda geziniyor. Neyse, biz burada kalalım. İnşallah sevmişsinizdir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.